Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Merhaba dostlar. Az önce e, Fermas yayını yapmıştık. E, gelen e, kişilerle e, konuştuk ki YouTube'dan yayın yapmayı bırakıyorum. Onlar da istemişti zaten DLive'de yayın yap diye. Zaten şöyle bir fikrimiz vardı. Her yayında bahsediyordum. üç yüz abone olunca ben YouTube'da yayın yapmayı bırakacağım. DLive ya da Twitch'e geçme gibi bir planım vardı. E, dedi de Twitch mi DLive mi dedim. DLive dedi. DLive'e geçiyorum. Artık yarından sonra YouTube'dan yayın yapmayı bırakıyorum. Videoları sadece YouTube'a atacağım. Yayın konusunda da DLive'e geçiyorum. Her video altında açıklama kısmında bir de bu video açıklamasında DLive linkini bırakacağım. Size DLive'e bekliyorum. Şu an yedi e, takipçimiz var. Şuradaki kişiler var. E, görenler gelenler var YouTube'da. Hemen böyle ismini okuyup videoyu noktalayayım. Rahatsız Online gelmiş. Vaxi gelmiş. Berke Kocaman gelmiş. Manitimi gelmiş. Böyle böyle DLive'den yayın yapmaya başlayacağız. Nasıl YouTube'da yayın yaptıysak oyun yayını, Farbas, E T S iki, G T A beş gibi gibi yayınlar nasıl YouTube'da yaptıysak artık DLive'de yapacağız. DLive'de yaptığımız için belki gündüz yayınları da olur. Zamanla gösterecek bilmiyoruz ama gelir büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Böyle bir kısa bir açıklama olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.